Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Almanya'dayız ve ne yapmalıyız? Bugünkü konu başlıklarımız Almanya'ya ilk geldiğinizde yapmanız gereken ve en önemli olan hususları sizlere değineceğiz. Öncelikle ilk geldik diyelim Almanya'ya. Burada adres kaydımızı, yani Almanca olarak Anmeldung'umuzu yapmamız gerekiyor. Türkiye'de bilindiği üzere muhtarlıktan aldığımız bu kolay işlem burada bazı bölgelere göre, benim yaşadığım bölgede yabancılar dairesine başvuruyorsunuz. Ama mesela Düsseldorf bölgesinde ise direkt belediyeye giderek bu başvuruyu yapabiliyorsunuz. Anmeldung'umuz için genellikle siteden randevular da olsa telefon açacak ya da yanınızda Almancayı aktif bilen biriyle iletişim kurarak bu konuda yardım alarak Anmeldung'unuz için, yani adres kaydınız için randevunuzu alabilir ve bunu işlemi yapabilirsiniz. Çünkü bu işlemi yapmadan Almanya'da hiçbir şeyiniz yoktur demektir. Almanya'da siz yoksunuz demektir. Anmeldung'umuzu bitirdikten sonra çalışma hayatına geçeceğiniz için banka hesabınızı açmanız gerekiyor. Aldığınız Anmeldung kağıdıyla banka hesabınız için burada de, Türkiye'de bulunan gibi çeşitli bankalar vardır. Alman bankaları vardır, özel bankalar vardır. Bu sizin tercihinizdir. İş yeriniz size bir araç tahsil etmeyecekse, yani sizin bu işinize genellikle yürüyerek ya da bisikletle gitmeniz gerekecek ise sizin yapmanız gereken şey buradaki e, otobüsler olsun, trenler olsun, onlar için bilet almanız gerekiyor. Banka hesabınızla beraber bu sadece yeterlidir. Yani kartınızla beraber bu başvuru yapabilirsiniz. Aylık ortalama şu anda bildiğim üzere kırk dokuz euro. Onu aldıktan sonra Almanya'nın istediği yerine rahatça gidebilirsiniz. İşinize de rahatça gidebilirsiniz. Ve bu üç şeyi özellikle hallettiğimizi varsayıyoruz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Eğer spora giden bir insansanız zaten elinize aldığınız o kart sizin için yeterli olacak, banka hesabınız. Spora da yazılabilirsiniz. Burada da aynı Türkiye'deki gibi beş altı tane farklı Almanya'nın her yerinde aktif olarak bulunan spor salonları var. Bunun da ortalaması güncel olarak şu anda yirmi dokuz euro olduğunu biliyorum. Ee, ben de <laughs> başladım ama iş telaşından dolayı bıraktım. Spor salonunuzu hallettikten sonra ne kaldı diye bir düşünebiliriz. Sizin için e, iş yerine başlayacağınız için burada sigorta şirketine yazılmanız gerekiyor. Türkiye'deki arasındaki fark. Türkiye'de iş yeriniz sizin için sigortaya, yani S S K'ydı doğru hatırlıyorsam, oraya bir başvuru yapıyor. Sizin artık sigortanız tescilleniyor. Ama burada özel şirketler var, devletle bağlantılı olarak. Sen bu şirketlerden birini seçiyorsun. Bu senin sağlığın için de önemli, vergi numaran çıkması için de önemli, iş yerine bunu vermen için de önemli. Bunu seçtiğinde senin evine artık e, bir vergi numarası gelecek, sigorta numarası gelecek. Artık sen Almanya'da yaşamaya başlıyorsun demektir. Bunu iş yerine veriyorsun. Benim diyorsun ki benim Şi- sigorta şirketim bu, bankam bu. Ben artık aktif olarak çalışabilirim. Hiçbir sorun kalmıyor. Çalışmanız için de sorun kalmıyor. Almanya'da ben varım diye de sorarak Türkiye ehliyetinizi Alman ehliyetinize çevirmeniz gerekiyor. Maalesef ki Türkiye'miz e, A B ülkesi olmadığı için burada diğerlerimizden dezavantajımız da o. Ehliyeti tekrardan aslında sıfırdan başlıyormuş gibi oluyor. Tabii ki de avantajları var Türkiye'de ehliyetin olduğu için, belirli bir sürüşün olduğu için. Burada e, geldiğinizde altı ay Türkiye ehliyetiniz geçerli. Ama bazı istisnai durumlar var. Doktorlara falan duyduğum kadarıyla iki ay daha uzatıyorlar, sekiz ay. Ama biz ona bakmayalım. Bizim gibi, benim gibi olduğunuzu varsayalım. altı aylık geçerli bir süreç var. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Anmeldung'unuz ve banka hesabınız artık çıktığı için ehliyete başvurmanız gerekiyor. Korkmayın ki burada da Türk sürücü kursları var. Alman sürücü kursları olduğu gibi ve sınavınıza Türkçe şeklinde girebiliyorsunuz. En büyük avantajınız. Aa ben dil bilmiyorum, ne yapmam gerekiyor sınavda diye korkmanıza gerek yok. Tabii ki de e, burada Alman ehliyeti almanın zorluklarını herkes bildiği için bunu daha ayrıntılı bir videoda sizlere anlatacağım. Ve unutmayın ki Almanya'da yaşıyorsanız gelen evraklarınızı, posta kutunuzdan <laughs> aldığınız bütün evrakları saklamanız gerekiyor. Çünkü Türkiye'mize göre dijitallik biraz daha burada az bir safhada. O yüzden gelen evraklar sizin aslında bütün kanıtlarınız. Bir bakmışın bir yere gittiğinde o evrakları isteyebiliyorlar. O yüzden bunları unutmayınız. Bizim bugünkü konu başlığımız neydi? Almanya'ya geldik, ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de diğer videolarda daha çeşitli konulara, sizin istediğiniz konulara değineceğiz. Ama burada unutmayın ki en önemli husus, geldiğinizde adresinizi kesinlikle yapmanız gerekiyor. Evet, bugün videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Diğer videolarımın konu başlığını sizler de seçebilirsiniz. O yüzden yorumlarda sizlerin merak ettiği, sizlerin açıklamamı istediği konu başlıklarını sizlerden de bekliyorum. Ama üçüncü videomuz ehliyetle alakalı olacak. Çünkü burada önemli olan ehliyetiniz. Araba ülkesi olduğumuzu varsayarsak ehliyeti de almanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.